Bugünlerde narenciyelere kafayı takmış durumdayım. C vitaminine oldukça ihtiyaç duyduğumuz şu günlerde hem çeşit olarak hem de miktar olarak biraz sayıyı artırmış bulunmaktayım. Böyle şadoklar, kırmızı limonlar, bunların videosunu çekmiştim bu arada. Şadok'un videosunu mutlaka izleyin derim. Tam bir C vitamini deposu. Ama bugünkü videomuzun konusu beni en çok şaşırtan narenciyelerden bir tanesi tatlı limon. Şimdi masamıza biraz daha yakından bakalım. İşte tatlı limonumuz burada. Birazdan keseceğiz ama kesmeden önce diğer limonlarla bir kıyaslama yapmak istiyorum. Burada görmeye alışık olduğumuz bir limon var. Yeşil bir limon, küçük. Lime da diyorlardı sanırım buna. Pazarlarda her zaman gördüğümüz bir limon. Şöyle yan yana koyunca bunun biraz daha tombul olduğunu görüyoruz. Sanki mandalinaya daha çok benziyor gibi tatlı limon. Ya bu arada ben de yemedim hiç. İlk defa sizinle kesip yiyeceğim. Beni en çok şaşırtan limonlardan bir tanesi kırmızı limon. Bu arada kırmızı limonun tam sezonu, siz de sipariş verebilirsiniz turuncubağ.com'dan. Bence sezonu geçmeden bir alın. Bunu da deneyimleyin derim. Hatta arkadaşlarınıza şaka bile yapabilirsiniz. Böyle portakala benziyor falan. Enteresan bir şey. Burada kocaman bir limon var. Bunu görmeye pek alışkın değiliz. Bu da başka bir cins. Değişik bir şey. Yani şimdi limonumuzu bir keselim. Unutmadan Shadok'la da bir kıyaslayalım bakalım nasıl. Yani Shadok'un maşallahı var. Şimdi keselim bir yiyelim. İlk defa ben de sizinle tadacağım. Direkt elimle keseyim gitsin değil mi? Oo, bol çekirdekliymiş. Ya ben çekirdekli narenciyeleri seviyorum çünkü daha doğal geliyor bana. Hani böyle aşıyla üretilmişten çok sanki çekirdekten daha çok üretilmiş doğal gibi geliyor bana. Bu arada şeyi de keseyim ben. Normal limonu da keseyim sizin için. Aradaki farka bakalım, kıyaslayalım. Normal limon ve tatlı limon. Bildiğin limon yani, renk olsun. Hatta koklayayım. Koku zaten direkt limon. Aynı limon kokusu. İkisi arasında hiçbir fark yok. Evet. Şimdi bir tadına bakayım sizler için. <laughs> Yani nasıl desem? Şimdi aynı normal limon kokusu ve aroması var. Ama çok şekerli değil. Sadece ekşilik yok. Yani o ekşilik sizi rahatsız etmiyor. Normal şey gibi yiyorsunuz. <laughs> Normal bir narenciye gibi yiyorsunuz. Sadece ekşi değil. Yani asitsiz bir limon diyebilirim.
Onur, ben seni izlerken şu an yüzüm buruştu.
<laughs>
Tadını bilmiyorum ama.
Yani hiç yüz buruşturacak bir şey yok. Gayet şey yani. <laughs> Yenilebilecek bir narenciye. Sadece şey değil, hani mandalina, portakal gibi şekerli, ballı bir meyve değil. Ama hiçbir şekilde rahatsız etmiyor. Hiçbir şekilde ekşilik yok. Bir de diğerini de kesmek istiyorum ya. Bir de şunun tadına bakayım. <laughs> Hadi bakalım kim dayanabilecek? Ya bunu alacaksın böyle bir arkadaşın önünde. Diye yiyeceksin. <laughs> Çekirdek geldi ağzıma. Evet. Böyle bir narenciye ben denemiş oldum. Yani farklı bir tecrübe sonuçta. Bu normalde şeyde satışta değildi. Sitede satışta değildi. Ya turuncubağ.com internet sitesi, çok teşekkür ediyorum kendilerine. Bize yanında hani şadokları sipariş vermiştik. Onun yanında hediye manasında gönderdiler bize. Biz de bu şekilde denemiş olduk ve sizlerle paylaştık. Yani şimdi ilk ısırırken psikolojik olarak sanki çok ekşi bir şey ısıracakmışsın gibi oluyor. Ama yok yani, hani ben tatlı olduğunu bildiğim halde böyle bir hissiyata kapıldım. Biraz rahat ısırdım ama. Yani değişik bir tecrübe. Ben de sizin için bu tecrübeyi yaşamış oldum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olarak yeni videolarımızdan haberdar olabilirsiniz. Görüşlerinizi yorum bölümüne bekliyoruz. Hoşça kalın.